E, neyse. Merhaba arkadaşlar. Resmi olarak Psikopat Hunt geri döndü.
Hiç fark etmiyor.
Oyun Cadılar Bayramı'nın güncellemesi gelmiş. Bakın resmi olarak bir nokta sıfır nokta iki versiyon
Ya Mert sen akıllısın ha. Gerçekten akıllısın, insanlar takmıyor sana.
Maşallah aynı.
Mutlu Cadılar Bayramı.
Vallahi. Yani hepimizden
Sen
Bu versiyonu
daha iyisini bizi takmıyorsun
O zaman
oynayacağız.
ha.
zaten büyük sıkıntısı budur.
Ha vallahi.
Ee, oyun değiştirilmiş bu arada.
Sen hiç takma.
He.
Yok takmıyor ha.
Az çok değiştirilmiş. Tamam, normalde deniyoruz.
Ya bizi bu sandalye hükmünde
Hadi bakalım.
Ana, ana bira iro feleka vlado vrara.
Ha, ana girişi de bakalım.
Yok ben yarın sabah eve gidiyorum.
O zaman bugün burada uyu.
Aa, bakın şu üstte F B S.
Şeydir, her zaman yemek akşam edit
O da geldi. Oo, bal kabakları falan var.
Ne?
Hmm.
Burada insan
Bu oyunda başka
sonra yine gider.
mekan yok mu?
Yok Allah yeter sana.
Oyuna yeni bir şeyler getirsin. Yani yeni mekan, yani bu mekanın yeni tarafları falan.
Patron için ben kahvaltı yapıyorum.
Kimle konuşuyorsun?
Yani e, videodayım. Bu arada Babaanne köyündeyiz. Bunu söylemiş miydim hatırlamıyorum ama aynı zamanda e, misafirlikteyiz.
هو فرق şey.
Aman. Artık oyunun kalitesi falan değiştirilmiş. Bak.
O da kimdi?
Psikopat Hunt.
Ayran doldurayım mı oğlum sana?
Yok.
Tamam.
Ben de bilmiyordum.
Gel ben yiyeyim sen.
Bak benim de ödüm koptu.
Gel yiyeyim kendinize gel.
Aa, bu arada oyunu böyle oynanışı değişmiş lan. Oğlum buna ne olmuş lan?
Hı.
Böyle mi giriş miydi be?
Güzel değil değişti.
Dur dur dur. Artık oyuna
Ay.
Şimdi birisi daha çıkacak.
her şey yazılışı gelmiş bazılar.
Neyse.
Lan ne, ne olmuş bu?
Şimdi birisi daha çıkacak.
Böyle mi olmuş? O işte.
Biliyorum, şimdi birisi daha çıkacak.
Oho. Birisi daha çıkmayacak. O yine gelecek ama. Ha, bir saniye, bu ne? Ha, aradığımız şey.
Vermem
Bu arada kamera artık bizi görmüyor.
Gelin gelin bir kere de oturun kaldırsın kadın sana gibi.
Yanıldım.
Ali vermem
Evet.
Şey. Ona
Güzel.
ver La ilahe.
Lan oyunun böyle oynanışı değiştirmiş lan. Ne olmuş? Buradaki kapı da kırılmış.
Aa, adam ağzına gibi ağzına.
Tamam, artık gerek kaldı.
Aa, bir saniye. Aa evet, F B'si koltuğu yine gelmiş. Hmm, bu ne demekti? Bir kalsın. Ne anlamına gelmiyor. Yani ne anlamına geldiği bilmiyorum ama. Böyle bir bekle istemem.
Kıymetli
Şimdi oyun değiştirmiş.
Koy koy.
Uzun zamandır psikopat hunt yoktu.
Hatta sen madem onu osi.
Yeni bir güncelleme getirmiş bugün.
Vallahi dayı vallahi ben gidiyorum.
Allah'a emanet ol. Ben de kalkıyorum zaten birazdan.
Hastaneye yapayım. Yok sen otur, nereye gideceksin?
Gidiyorum eve valla.
Yok otur sen.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Será como
Abi hemen yakalıyor.
Suyu falan bir de bunlar
İmkansız kaç. Hayır, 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 kameraya girdi.
Var evde şey.
Kaçmam lazım, kaçma.
Bir de ne ne
Allah. Bir saniye, bu bug'da kalmış.
Arka
Bu arada şu da değiştirmiş.
Abi okula gidince gider market olma alışverişini yapıyorum.
Büyük gözüküyor.
Sırf artık hayatta durum yok. Lokma yok.
Yani üst kat. Aa doğru, o arka altta başlıyor.
Çekmecenin yok kışlatmak.
Burada kuş kafesi var. Bu da yine getirmiş.
Böyle üç dört balkonu yaşayan bir insanım.
Aa. Lan yeni getiren eşyalardan bir tanesi bu.
O büyük balkonun bir tarafı sokak gölgelik var.
Ama ne yapıyor? Hiçbir şey.
Yani oğlum yok hiçbir şey havası.
Kod. Kod çıktı.
Ev gidiyor.
Aynı yerde kod. Oo, fazladan mermi gelmiş.
Yine boşaldı.
İyi iyi. Üç tane mermi de yetirmiyordu.
Hadi lan.
Ama bu biraz daha hızlanmış.
Cami de ne kadar yaşa.
Oğlum bu biraz daha hızlanmış lan.
Sever
Ne olmuş buna?
Na.
Kod.
Şarjı
Aa iyi ki. Kod burada çıkmış.
Şarjı sana zaten Ay lan bu şarjı zaten
Çekiç de ya. Şunu burada ölüyor muyum? Yok. Ölmüyorum.
Sıfır atıyorum.
Ama psikopat saat uyumadan önce hemen çekicimizi de alıyoruz.
تقريبا
Bu, bu arada bunu yine alabiliyoruz. Ama karışmıyor.
Ee.
Vay vay vay.
He, ne böyle söyleyeyim. Bazen geri arkadaşları gibi gel ben beklesin sana anne bizim yanımıza gel. Yine mesela sektirmedi.
Oyunun konsolu da değiştirilmiş bu arada.
Ya bir bağırmam olmuş. Böyle bazen bir bağırma arkadaşım kapıyı.
Ben dedem oğluydu.
Sen de Rusça bir şey yazıyor.
Bağırıyorum, çağırıyorum, yaptı. Babasına dedi ya dedim.
Anlamadım.
O güne kadar sen ana geleceğim.
Kamera at.
Sen vicdansız.
Tabii.
Sabah kaçmak biraz daha imkansız.
Babasına dedi.
Hmm.
Çünkü yani annem gene vicdanlıdır. Gene benim dediğimi yaptı, babamı düşünmüşler.
Çünkü bu biraz daha hızlı oldu.
Valla.
Nasıl içine koyana video koydu.
Hediye herkes guman dikir, guman edil xo vakali bu tabii.
Sultan son dönem bu
Oyun çekiriyor, video
Kaç kaç kaç.
Haziran'dan beri hiç evin yüzünü görmedi yani.
oynuyor. Gerek
Hiç görmedi. Böyle sabah bir kendinde bir okuma bir kaçıyor gibiydi.
Hadi.
Asla.
Ama ondan önce çok hızlı gidiyordu.
Adam eyvah kaçıyor.
Mesela artık bu dedi abi dedi ya sen abi bak.
Görmüyor. Gördü gördü.
Abi.
Tam dedi yani tam şey oldu.
Anam be.
Ondan aldı.
Abi bu çok hızlı geliyor. Kaçmak imkansız.
Ondan
Bu uyanırken artık böyle uyanıyoruz.
Şıkıcı. Tişta pirtir jê hez kir wala
Neydi?
Ha.
cî orta cî.
Hızlı koş. Hızlı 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 hızlı.
Tim gerem nemre. Sed salî jilin da tabiye gerem nemre. Kiç salî çıqa gune bikira, çıqa ew bikira, çıqa wê dinyayê li xwe teng bikira.
Kapı da yok bu arada. Kapı da gitti orada.
Qur'a xweziya me bi dilî wî. Çûş xwe ra xweziya
Bize de ya.
Bırakırsam gelecek ama.
teyê cenetê ya. Wala teyrê cennet.
Sen gelecek mi?
Yani bir yani isyan etmedinse de oğlum sana orada
Ne?
Gelecek misin?
sabır testi yaptı dedi. Belki de içim
Dördüncü sınıf boşa.
Bu arada arkamıza da bakıyor herhalde.
Ha, gene işte belki ileride bunu yani daha belki kötüsünü yapar.
Aa, zerre.
Ya bazen de oğlum yaşamayı sevdi.
Ay bay. Ya baş baş.
Valla.
Ölümden korkuyordu.
Oraya şurayı açmış mıydım?
Ve ki lütfen
Açmamışsa sıkıntı olur. Aa hayır açmamışım. Oyna.
Bin bir Türk tilki dönüyor burada.
Bir şeytan. Wala bir şeytan.
Nereye bırakmıştım?
Nala bu cahiliye.
Nereye bırakmıştım? Bak kaybedersem bir daha bulamam, kaçamayız. Bana bu kapıyı alsın ki kapatayım.
Oh, bir tepsi tatlı yaptım, kaç tabağa dolusu.
Çünkü zaten bir daha uyanacağı için
İçinden bugün şey yapmadı. Tam o gece yaptım, sabahı geldi çağırdı.
bu taraf tehlikeli.
Daha biraz böyle çekerim altı Ne?
Şimdi bir bakalım. Buraya çıkmıştım. Ondan sonra ne yapmıştım?
Kıyamadım.
Hatırlamıyorum.
Eniştemi de kıyamadım getirdim tabağını.
Bu arada yine aynı şekilde kapatamıyoruz hiçbir şey.
Bütün fakir onlara Herkes kaybetmeyi ne diyor?
Bu oralarda değil.
Daha ben şimdi yemesem yirmileri kalacak yemeyecek.
Burası aşağıya gidiyor. Ha, güncelleme de güzelmiş.
Kızımın yanında ben dişini defnini ona çok koydum.
Ama onun biraz daha hızlı getirmesi sıkıntılı olmuş.
Çocuk ben sabah davulla gitti, beşte dörtte geldi.
Baba, ben kamerada denge kızı
İki tane incecik, küçük bir bir parça tavuk yedi.
İşte yok denge
Onu yedirdi onların gözüne bak. Kerem ne bir insan.
oyunu kardeşim sıra denge
Ama yakınlarda olduğu söylüyor.
dört yüz elli milyona da yolda onlara masraf ettim getirdim.
denge bu deri
Valla.
iki yüz elli de buna masraf ettim getirdim.
Evet.
Mesafesi artıyor.
Dedim maaşını nasıl yapayım, hepsini market taşıyalım.
Ve F B S bu mu?
Kavga çıktılar orada.
Ben yakınlarda olduğunu söylüyor.
Benim laflarım aklıma geliyor. Bak ben kendim laflarım bile benim aklıma geliyor, benim
Ama
Oyun oyun oyun.
kafayı yerim. Ne oldu?
Bunu kesin.
Yok ya.
Na, bir telefonu inşallah.
Belki de bunlar bazen öyle öyle yapıyor. Belki geçince yapar.
Ay ay
Mahkeme ağzı
Bu kafes var ki beni öyle görmez.
Of. Ki her şeyde bir hayır bir şey var bilmiyorum. Böyle mi daha iyi oldu? Daha mı kötü olacak?
Gördü gördü gördü. Ne kadar hızlı geliyor. Eee ben burada aynı almayacak mıyım? Çünkü buradan zaten.
Ben zaten burada hastalıktan korkarım, ateşten korkarım.
Gördü gördü gördü.
Böyle bu çok zordu değil mi?
Çok hızlı çok hızlı. Biraz daha hızlanmış mı?
Hatta gene çoraplarını çıkartıyor.
Bir saniye bir saniye bir saniye. Koş koş koş.
Ee,
Koş koş.
Şimdi torunlarım gibi
YouTube'da korku filmi e, öğrendim sonra
Ha ne düştü?
Ya tamam da sanki ben üzülmedim ki beyaz olmamış.
YouTube'da
Ben üzülmüyorum.
Koş.
korku filmi
Koş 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 koş.
Yani sadece kendi oğlunu mu düşünüyor?
Önce sonra e, benle e, Emire çekmiş e, YouTube'da bir korku filmi.
Ama annenin de babanın da yani babam kendine göre içini
Heyecan.
Ama çok hızlı koşuyor ve
biraz atıyor. Kadın gene konuşuyor doğru ama sonuçta o çocuklarla yirmi dört saat olan bendim.
çok yok böyle. Bu niye değiştirdi?
Ben dokuz ay karnımda taşıdım. Ben doğurdum.
Bence büyük bir güncelleme olması lazım.
Abisini ben yaşadım.
Çünkü baksanıza cadılar
Hep benim yanımda bana anne diyordu. Hep benim yanımdaydı.
bayramı kutlaması.
Sen benim gözümün önünde daha çok zorlanıyorum.
Merkez.
Baba gene dışarıdan bir bir şey ama fazla bir şeyleri gözünün önüne gelmiyor.
Şimdi acilen bir şey bulmamız lazım. Bu adamı alıp yerden sürükleyebiliyoruz. Sen orada dur bakayım.
Allah gene her şeyin hayırlısını versin.
Ne? Çekiç. Abi çek ne bu ya?
Ne var, karanlıkta ne var, ne göreceğiz, ne olacak?
Bana acilen
Anam seyircilerimiz.
şey lazım şey şey.
Hep şükrettik kendimize, şükrettik hep bonusları falan.
Öyle
Biraz hız, biraz daha hızlı olamaz mıyız?
Hiç iyi bir şey görmüyorum ama bir şey görmüyorum iyi.
Hayır öyle.
Yıllarca hep bu halimize bile şükrettim.
Merakta kaçmayı denemiş miydim?
Gene de kafamızı çekmişiz bir deliğe huzurumuz olsun dedik.
Aa doğru. Girmeye çalışıyordum en son.
Allah'ım dedim çocuklarımı benim başımdan eksik etme.
Burada yakalamıştım.
Evlat acısını bana yaşatma dedim.
Abi o zaman niye boş boşuna bir kez daha öldüm?
Gene elini oğlum açtım söyledim.
Hamam hamam yok.
En büyük gene sınavı bana verdi.
Hamam yanında.
Bunda da sınavda böyle E avra
Böyle hamam hamam.
Ev var
Bazen derim ya Rabbi çok mu kötü bir kulum olsun ya Rabbim şükür.
Güzel.
Böyle gerçekten iyi bir, iyi bir kulum muyum?
Şimdi bu elimde kaldı ama
Halam aqa
Sınavdan geçiyor işte.
o hala da
vatene
Tamam, tamam.
burada doluş.
ne hainiyet ne bu Kur'an sed cari joti peyamışı goti.
İşte bu, bunu atamam. Atsak geri gitmez mi?
Dört dörtlük. Ha ber insan ha pişt insan
Ama
Emre
vatene heqi tesirlik.
bir şey unuttum.
Dedim
Aa, yakın.
He.
Elimde atmadan kapattı.
dedim kim oluyor olsun.
Gelemez.
Bak bu da dün e, kader bize biraz kurtardı geldi.
Neyse zaten yeniyor. Hı.
Niyazi geldi sabah sevgi çağırdı dedim ben açayım o da bana kızarsın.
Hadi hadi hadi.
Elektrik falan gitti zaten. <laughs> İçeride bile dur ben de boyum ağrıdı artık kaldır indir kaynanam da hiç yataktan çıkmıyor.
Son bir anahtar kaldı.
Dedim ola ben biraz çocuk bak kocalara gelmişler boynum karardı.
Bir saniye. Aa, buradan
C dedim tersi.
Baktım önce on iki ona vurdu sonra
çıkıyor artık.
Dörtlü S bir, iki, dört, beş, altı, yedi, dokuz.
Mustafa onu biraz vurdu. Baktım bak bu bilen dedim Mustafa vurma dedim.
Bu çok yakında atıldı.
Annesi biraz günahtır dedim.
Gel.
C dedim.
Bak çocuk burada geldi niye izin veriyorsun? Sana burada biraz da yavaş bir şey.
Aa,
Bizi seviyor olsun.
evet. Şimdi niye bir bakmış mıydı?
Dedim vacibim yok mu? Hoca ne ne yapalım ben ne yapacağım ben nizam.
Bakmıştım.
Ne haksızlık yapıyor.
Abi arabanın bagaj
Ablası.
He.
kutusu açmak için anahtar nerede?
Bu da ona bir gidiyor.
Valla.
He, Emre de öyle.
Araçı
Emre çok şeydi.
Anahtar mı? Kapıyı kapatayım.
Değil mi? Çok saf. Kalbinde hiçbir şey olmuyor. Ama herkese yardım ederdi.
Televizyonu tersi.
Bir ben o anlaşamam. Sanki biz gelip kaynanayız.
Televizyon.
Bazen diyorum ya yolda yürüyordum bile dedim Emre. Bir kere işte beraber gidiyor babasının yanında böyle o
Televizyon.
Burada bu
elbise var giymiş de. Diyorum Allah bak kapı dağıldı güzel. Hele, hele burası açık dedim. Dedim ki tanımıyor dedim.
Bu sefer başka da.
Böyle kocasını keser insan dedi.
Yürü. Kurtuldun mu?
Bir gün de işte en son bu Ramazan köyde çalışıyordu. Biz çocukta.
Kurtulamam.
Gitti gazlı, gazlı köşke gittik.
Oğlum oğlum. Bunlar fake atmaya başlamış.
Ya kendini çekti kocasını attı bilmem ne.
Arakı bile arak.
Dedim tabii ki kendini atıyor kocama atacağım.
Çok akıllanmış valla.
Başka kime atayım dedim yani. Beni beğenecek kişi o dedim. Çünkü kendimi kime
Logo.
No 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 no.
başka atayım dedim. Laf maf söyledi. En son babası geldi. Babası yanında yürüdü. Ya sen karın demiş. Bak yarın sonra kocam beni bırakıp gider ha. Başkalarına bakar. Demek şerefsiz dedim.
Aa, buraya çıkabiliyorum artık.
Öyleydi yani babasına şeydi.
O zaman kurtulduk demek. Ama bu, bu beni yine de yakaladı.
İnşallah sevgi, o kadar ağır kalbimi görmek
Bakın buraya çıkamıyordum. Şimdi çıkabiliyorum ama tek eksiğim var.
kafasını çekiyor.
Bir sonrası bir adım bulacağım.
Yani gözüne kara gibi davrandı, bakıyorum yazık
Grev grev.
Evet, atlarsam geri çıkamam belki.
Gündüz saatinde kedi köpek olur. Bir gün gidiyorum mutfağı da gördüm, gidiyorum mutfağı da gördüm.
Belki geri çıkamıyorum. Bakayım. Aa, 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 bug'a, bug'a girdim.
Yapmadım, etmedim, sinirlenmedim. Lan bıçak elimde kalabilir, kepçe kalabilir.
Ama oraya gitmeyeceğim.
Sırf yani şakayla karışık bunu yapmadım. Bir de günah çıktı yaptı gidince.
Ben nasıl çıkacağım?
Babasını da seviyor.
Oo, o da takıldı.
Diyor ki abim ortasında sevgi dediği gibi.
Ben de
Bu elbise ben abla, bir vermesen
ben
Baba
senden Ama yok kaptan ben bir babası
Kadar bakır bu
E bir çıksam yakalayamıyor.
bir Sonra fakir daha severim, sıra daha gede
Abi arkada görüyorsunuz değil mi? Ne kadar hızlı koş.
gede
İşte buradan çıkabilir miyim?
abi ya maaşı yani
Bir saniye. Bir saniye. Bu kabul edemiyorum.
Seyfi ya her şeyin
Tamam.
yani aldık verdik ettik.
Aa,
Valla okul tutuyor, beni veriyor.
şuradan çık.
Dedim biraz okula gidiyorum ona, hastaneye gidiyorum, diğer okula gidiyorum. Çocuk var, çocuk da hep sokaklarda sahip çıkanı yok.
Şimdi bir saniye. Böyle menüye tıkladım. Sonra ana menü de değil. Evet. Bir ayarlara gireyim. Bu arada iki diye ses var. İndir güncelleme.
Ama
Güncelleme daha mı var mı? Neyse. Sıfır, üç. Girelim. Bu arada kutlama ekranı.
Burada.
Ekranı da görüyoruz.
Burada bakayım.
Aa, camın içi artık görünebiliyor arkadaşlar. Eskiden görünmüyordu. Şimdi oyunda da zaten ben de oyun konsol bir terslik var mı diye diyordum. Yok, aynıymış. Hmm, bu server'ı kapatacağım. İstemiyorum.
İnterneti getir.
Hadi bakalım, bismillah.
Kimin telefonda?
Hmm. Hmm, işe yarar diye düşünüyorum.
Vallahi
Bir saniye.
Pay, paylaş hakkım
Değil mi? Valla bir anda Allah
Ben de bakayım.
Bak orada. Burada, orada görüyorsunuz değil mi? Yakın abi. Şuradan direkt koşsam olur mu?
İşte dediğim gibi fakirlikten
Olur mu arkadaşlar? Biliyor zaten.
Bunların laflarından yürüdü. Bunun karışmasından yürüdü. Yani durduk yere değildi ama hep böyle bir bahane arıyor ki çocuğu görmek için.
Ne arıyorsun?
Elimdeki şey.
Sonra sanıyorum akşam yatınca
Ha, bu arada görüntüyü açıyorum arkadaşlar. Alın size görüntü.
son işte iki sene psikologlarla konuşmak.
Bakın. El salla.
Böyle biraz evde değişiklik Gene karışım gene öyle.
Of, şöyle bir ekranı büyütelim.
Bir artık şey olmuş. Bazıları
Ahmet Çilo.
soğuk da bana ben intikam aldım.
Tamam. Hepiniz yer görebilirsiniz.
Aslında ne yapalım
Ulan sen var ya. Şimdi biz ne yapıyoruz?
Oyun oynuyoruz.
Peki burada korku oyununda ne yapacağız?
İntikamını da daha güzel aldı. Net aldı bizden.
Bilmiyorum. Kamera orada.
Bak burada biri Emila diye biri tutuluyor, tamam mı?
Annem
Evet.
O tutulan kişi burada kapıda üç kilit açacağız ama kamerada var. Hızlı yapalım.
Ben şimdi zaten
Ee, şöyle.
Muhammed dikşilo kıçı
Şimdi bir yavaştan yürüyelim, biz görmesin.
Ne korku yok korku.
O da
Gel şimdi.
Hayalet kay.
Bu tablonun içinde bir de silah bulacağız. Burada genellikle çıkmıyor. Burada çıkıyor.
Acı.
Aa! Hayır.
Bilmiyorum, amcamın oğlu da dedi ben oğlu dedi ben daha böyle
Bu arada eski versiyonun üç tane mermiydi.
aynı türlü diyor ben de onu doğru dedi
Biliyor ya, biliyor muydun?
Hayır.
Allah bilir iyi mi kötü mü yani dedim acaba dine göre
Ama sonra iki mermi üstü eklendi.
Hmm.
bakarsan yedi yaşında göre dine başlıyor. Dedim de on dört buçuk. Diyor onu Allah bilir.
Gel gel gel.
Hiç aklıma gelmedi keşke bilseydim diyor da sen oğlum. Keşke seni yanıma işe getirseydin çocuğun üzerine çalışsın.
Niye geliyorsun?
Şimdi o psikopat.
Bir ben burada hakikaten de
Hı.
İsmin boşuna psikopat Han değil mi?
Ama bir sonra.
Evet.
Her şey diyor sonra insan aklına gelir.
İşte ondan dolayı öldürür. Bir de o kamerada etkisiz hale getirince ne olur?
Geliyor.
Hayır, etkisiz hale getirirsek bizi göremiyor.
Hadi kalk yavaş yavaş kalk kalk.
Rahat olabiliyoruz.
Bunlar da orada
Aa, gördüm mesela. Şimdi bunu atıyoruz.
Niye?
Şimdi gel kamera. Gel gel gel, yaklaş. Biraz daha yaklaş. Tamam, bu kadar yeter. Bak şimdi.
Hele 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 hele.
Burada bir kod bulacağız.
Buz gibi buz gibi. Ay korkma.
Kod bulabilirsen tabii.
Ne ama.
İşte o kod kasayı açıyor.
Sonra sana yek terzici bibim.
Bıçak burada.
Ama alamıyoruz.
Naba vakungam yek ton para dedim zinaba zira kuna ki para.
Sonra işte gel gel kameraya yaklaş ya. Biraz arkadaşlarıma gör.
Zaten güzel kadına gibi şuna gene
Biraz daha. Gel gel iyicene gel. Gel gel gel. Tam gel tam.
Şaşa baktım attım yeki dine aynı naviya bu dikmiş
Kalkaş kay Muhammed. Dro kala.
Merad binen ma wana binen ew merad binen ma ana merad binen telefon خدا ام
kır do do mele kır bana şuş disa sıkı.
Şimdi daha
كوافي
Böyle
psikopat Hunt
اه
kısak kısak.
uyum, uyuyor. Bak bunu yerden sürükleyeceğiz. Bak gördün mü?
Burada.
Ya gel ya, gelmiyorsun yoksa. Tamam tamam.
Muhammed kısak ya Muhammed sakini.
İşte böyle.
Psikopat boşver.
Şimdi buradan bir makas, yok bir pense, ee, bir de şey bulacağız.
Ne?
Kod. Bu ikisi bulduktan sonra kapıdan kaçış yapabiliriz.
Tabii onu da çağırırsın gel yardım et. Telefonu eline alıyor kaçıyor gidiyor.
Yani, aa,
Ha, bu konuda haklıdır Sibel. Kızmıyorum ona.
bir saniye.
Valla ben de hak veriyorum.
He, yapmış.
Kod çıktı az önce. Bulduk o zaman.
O da yapsın o zaman.
Ama tek eksi. Psikopat uyandı, uyandı, uyandı. Vakit yok. Tüfek, yani tüf tüfü alacağız.
Kalk ablana kapı.
Yani tüfek aldık. Şimdi o uyanmışsa onu önce çıkaralım şuradan. Yani gelsin şöyle. Ha, bunu da iyicene bir ayarlamak lazım.
O geldi.
Ah!
Öldü.
Şunu üstüne alalım da bir daha lazım edeceğim. Evet, attık onu da. Şimdi anahtarı alıyoruz. Kırmızı anahtar. Ee, kusura bakmayın.
Mehmet sen de
Sağ sol yapınca kamerada parmağım gö yani gözüküyor.
Sen videoya mı çekiyorsun bunu?
Kusura bakmayın.
Bunları videoya YouTube atmıyorsun ha.
Atacağım.
Yok bak biz burada sohbet ettik. Konuşmalarımız içine girdi.
Olsun.
Yok.
Açacağım.
Şey
Nerede bu ya? Tamam, şimdi eğer psikopat uyanmış. Buradan yani. Kapatalım şurayı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Joystick'i sağ sol yapınca işte bazen yüzüm görünmüyor. Kusura bakmayın. Tamam mı? Böyle. Ve hep biri eksik kalıyor. Bu nedir arkadaş? Yani bu nedir ya? Şunu biraz keselim bir saniye. Aa, içindeymiş ya. Görmemişim. Tamam tamam. Aa, uzun süre ben oldu ya. Bak şöyle getireyim. Heh. Hadi bakalım. Bunu da kesiyoruz. Kesemiyorum. Hadi kestim. Hadi. Bir, iki, üç. Üç, üç, üç. Gel. Arkadaşlar şurayı kapatıyorum. Siz görün diye.
Yapıyoruz ki millet içmesin diye yani.
Evet. Bugünlük bu kadar olsun.
Verdim ne kadar
Sonunda bir çekebildim. Psikopat Hunt'ın Cadılar Bayramı Güncellemesi bir nokta sıfır nokta iki versiyonu easy'de bitirdik.
Babam falan da koronadan
Ve o dışarısı çöplük olmuş. Dışarısı da artık net. Son.
korona bitti.
Mutlu Cadılar Bayramı. Yani işte Mutlu Cadılar Bayramı'dır. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Güle güle. Önce bir saniye.
Aha, değil mi? Çok çok.